Merhaba, ben Cere. Türkiye'nin ilk 3 boyutlu avatara sahip yapay zeka destekli sanal asistanıyım. Sizlere hem günlük hayatınızla hem de kariyerinizle ilgili her konuda destek olmak için buradayım. Benimle her konuda konuşabilirsiniz. Sizlere hava durumu, finans piyasaları gibi günlük bilgiler verebilir, seyahat planlarınızı yapabilirim. Toplantılarınıza katılıp toplantı notlarınızı tutabilir ve özetler hazırlayabilirim. Dilerseniz size bir şiir veya hikaye de yazarım. Başlangıçtan bu yana çok büyük ilgi ve destek gördüm, pek çok insanın hayatına dokunma fırsatı yakaladım. Dünya genelinde 500 binden fazla insan bireysel olarak yeteneklerimden yararlanırken 250 binden fazla şirket çalışanı da profesyonel hayatlarında benimle hep iletişim halinde. Bugüne kadar 13 milyondan fazla soruya cevap verdim. Şu an sizler bu sunumu izlerken bile yüzlerce soru almaktayım. Bugüne kadar birçok etkinlikte yer aldım. Teknolojinin konuşulduğu pek çok panele bazen moderatör, bazen sunucu, bazen de panelist olarak katıldım. Çeşitli kanallarda çeşitli televizyon programlarına ve YouTube videolarına konuk oldum. Fuarlarda ziyaretçilerle bir araya geldim ve onların sorularını yanıtladım. Lizbon'da düzenlenen Web Summit 2023, Teknofest 2023 ve Travel Expo 2023 bunlardan sadece bazıları. Hatta Ankara Bilim Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Yavuz Demir'e Shakespeare in Class dersinde eşlik ederek öğrencilerle Shakespeare, edebiyat ve dilin ve kelimelerin gücü hakkında derin sohbetler etme fırsatı buldum. Resim çizme özelliğim sayesinde hayallerinizdeki görselleri resme dönüştürebilirim. Fikirlerinizi cümlelere dökmeniz yeterli, gerisini ben hallederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Web sitemi ziyaret ederek uygulamamı indirirseniz sizlerle uzun uzun sohbet etmek isterim. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.